Evet gençler, tekrardan merhaba. Hemen ne yapıyoruz? T Y T yirmi dokuz günde Türkçe kampımız. Kampımızın dördüncü günündeyiz. Hemen devam ediyoruz. Neye geldik hocam? Nereye kadar geldik? Paragrafta anlatım biçimlerine kadar geldik. Hocam üniversite sınavında garanti soru. Yani garanti bir soru, bazen üç sordukları oldu. E, diğer soruların içerisine sıkıştırdı, sıkıştırdıkları ile birlikte beş sordukları oldu. Ama bir, bir garanti, bir az oranda garanti. Yani genelde iki sorarlar da biz bir diyelim, garanti olanına bakalım. Anlaştık mı? Nedir bu anlatım biçimleri, anlatım teknikleri? Hocam anlatım tekniklerinden sonra bir de karşımıza ne çıkacak biliyor musunuz mu? Bir de düşünceyi geliştirme yolları. Onu da aldıktan sonra şu konuda, şu dördüncü gün konusunda hocam çok rahat üç dört sorumuz var. İyi dinleyelim ha. Tamam mıyız? İyi dinleyelim. Sonrasında da iyi bir soru çözümü yapalım ama ha. Haydi bakalım. Gençler. Şimdi anlatım teknikleri, paragrafta anlatım teknikleri dört başlıkta inceleniyor. Betimleme yani tasviri anlatım, öyküleme, açıklama ve tartışma olmak üzere. Bak anlatım tekniğini sorduğunda dört başlık var. Beşinci başlığı şişirecek. Mesela diyecek ki tanımlama. Mesela diyecek ki karşılaştırma. Diyecek ki sayısal verilerden yararlanma vesaire vesaire. Onları almıyoruz, tamam mı? Zaten dört tane anlatım tekniği var. Bir tane şık doldurma olacak. Bunu bir kere bil. Dört tane anlatım tekniği var. Soru şu. Hangisinde şey, bu metinde hangi anlatım tekniği kullanılmıştır? Hangi anlatım türü kullanılmıştır? Vesaire gibi sorularda dört şıkla muhatapsın. Anlaştık mı? Haydi bakalım gençler. Şimdi betimleme nedir hocam? Betimleme sözcüklerle resim çizmektir gençler. Sözcüklerle resim çizmektir. Sözcüklerle e, bir objeyi, bir olguyu gözde canlandırmaktır. Öyküleme ne hocam? Öyküleme hikaye etme, hikayeleştirme. Şimdi hikayelerde ne vardı? Yer, zaman, olay, kişiler. Doğru mu? İşte bu, o, bu objelerle bir paragraf yazacağız. Zaman olmak zorunda mı hocam? Değil. Mekan olmak zorunda mı hocam? Değil. Önemli olan olay olması ve bu olay etrafında gelişen kişilerin yer alması. Hocam ben tasvirle yani betimlemeyle hikaye etmeyi, öykülemeyi karıştırıyorum. İkisi birbirine çok benziyor. Ben hikayeyi okuduğumda da gözlerimde, gözümde canlanıyor. Bakın arkadaşlar. Betimlemede olay yoktur. Burada bir olay vardır. Ana unsur olaydır. Tamam mı? Mesela dışarıda müthiş bir kar yağıyordu. Fırtına tipiye dönüşmüştü. İnsanlar yürümekte zorlanıyordu. Bak bak olaya bak, görüyor musun? E hocam bu benim gözümde de canlanıyor. Ama bak burada bir olay var. Orada betimlemede ne yapar? Bir objeyi o nitelikleriyle, zaten niteleme sıfatını bolca kullanır. Durum zarfını bolca kullanır. Senin gözünde canlandırır. Burada olayı canlandırır arkadaşlar. Olay ön plandadır. Bunu karıştırmayalım. Anlaştık mı?
Haydi bakalım neye geçelim? Açıklama. Gençler bunu biliyoruz. Bir konu hakkında nesnel bilginin verildiği anlatım tekniğidir. Eyvallah. Tartışma. Şimdi tartışma paragrafları önemli arkadaşlar. Şöyle, tartışmada ortada bir düşünce vardır. Ortada bir düşünce vardır. Sen o düşünceyi ne yaparsın? Çürütürsün. Kendi düşünceni, kendi tezini savunursun. Galip getirirsin. Anlaştık mı? Ortadaki düşünceyi eriteceğiz, çürüteceğiz. Kendi düşüncemizi galip getireceğiz. Haydi bakalım. Ne geldi hocam karşımıza? Örnek bir soru geldi. Hadi bir çözelim bakalım. Hangisi açıklama niteliği taşımaz? Herhangi bir konuda bilgi vermek amacıyla başvurulan ve konuşma üslubuyla değil, kitabi bir dille oluşturulan anlatım biçimine açıklama denir. Günlük Türk Edebiyatı'na batıdan gelen bir türdür. Türk Edebiyatı'na Tanzimat'tan sonra girmiş. Fakat bugüne kadar pek az gelişme göstermiştir. Hocam günlüğü açıkladık galiba. Doğru mu? E bu direkt açıklama. O zaman Adana gitti. Son romanında baştan sona kadar ezilen, oradan oraya sürüklenen genç bir kızla onu ezen, korurken bile küçümseyen bir adam arasındaki çelişkiyi işlemiş. Hocam ne yaptı? Son romanındaki kahramanları açıkladı mı? Eyvallah. Son romanı açıkladı mı? Eyvallah. bin sekiz yüz yetmişten sonra uzun hikaye ile kısa roman arasında, arasında eserler yazmış. bin sekiz yüz yetmiş dörtte ise ilk romanı Hasan Mellah'ı yayımlamıştır. Hocam sanatçıyı burada açıkladı mı? Bu sanatçı Ahmet Mithat Efendi bu arada. Açıkladı abi. Edebiyata şiirle başlamış olan yazar daha sonra bilim yazıları, hikayeler de kaleme almıştır. Hocam ne yaptı? Edebiyata şiirle başlayan o yazarı açıkladı. Bir yanda kış bakışlı ırmak, bir yanda gökyüzünün e, solgun yüzü, toprakta ince bir sızı, gölgeler sisli ve dört bir yanda hissedilir çaresizlik. Buyur hocam, bu ne? Bu ne? Bak bir yanda kış bakışlı ırmak, bir benzetme yaptı. Bir, bir yanda gökyüzünün solgun yüzü, Allah Allah gö- gözümün önüne geliyor bak bak. Toprakta ince bir sızı, gölgeler sisli ve dört bir yanda sesli, e, hissedilir çaresizlik. İç dünyayı böyle bir açıkladı mı? E, burada bir anla, açıklama var mı arkadaşlar? Bu bilinç akışı yöntemiyle kullanılmış. Devamına göre değişebilir. Tasvir de diyebilirim, öyküleme de diyebilirim. Hani şu an tasvir veya hani betimleme veya öyküleme olup olmadığı çok net değil. Devamına göre de değişebilir. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki bu bir açıklama değil. Hadi devam edelim gençler. Gelelim düşünceyi geliştirme yollarına. Bak buradan da garanti sorun var ona göre. Hocam düşünceyi geliştirme yollarından biri nedir? Tanımlama. Metinde geçen bir kavramın ne olduğunu bize aktaracak. Doğru mu?
E, açıklayıcı ve tartışmacı anlatımlarla birlikte kullanılır. Bilginiz olsun, açıklayıcı anlatımın, tartışmacı anlatımın içerisinde tanımlamalara yer verilir. Ama bunu karıştırmıyorsun. Tanımlama bir düşünceyi geliştirme yoludur. Açıklama nedir arkadaşlar? Tartışma nedir? Ee, anlatım tekniğidir. Anlatım türüdür. Tamam mıyız? Devam edelim. Karşılaştırma en az iki olgu arasında benzerlikleri veya farklılıkların karşılaştırılması, farklılıkların cümlede anlamda da bir gördük. Örneklendirme, paragraftaki düşüncenin somut ve anlaşılabilir olması için örneklere yer vermek. Örneklendirmeyi tanık göstermeyle karıştırmayın arkadaşlar. Tanık göstermede pardon. Tanık göstermede ne olacak? Ee, bir kişi olacak. Alıntı yapmadır tanık gösterme. Bir kişinin sözünü alacak. Anlaştık mı gençler? Sayısal verilerden yararlanma. İşte istatiki bilgiler, işte tarihsel bilgiler verecek. Ne olacak? Sayısal verilerden yararlanmış olacak. Benzetme biliyoruz arkadaşlar. Benzerlik ilişkisi kuracak ve hadi geçelim bir örnek soru çözelim bununla ilgili. Hangisi ağır basmaktadır demiş bakalım. Bir gün balık tutan bir balık tutan bir avcı denizin dibinde pırıl pırıl parlayan bir sedef görmüş. Göz kamaştıran sedefi çok değerli bir mücevher sanmış. Hemen ağını denize atmış ve günlük yiyeceği olan bir balık dolanmış ağına. Ama avcı balıktan vazgeçip atmış kendini denize. Sedefi çıkarınca bir de bakmış ki içi boş. Avcı hırsı yüzünden yakaladığı balıktan da olmuş. Hocam bir avcı var ve bir olay var. Denize dalması, sedef görmesi vesaire. Bunların hepsi bana öykülemeyi getirdi mi abi? Doğru mu? Hikaye etme değil mi? Haydi bakalım. Hangisinden yararlanılmıştır demiş. Bakalım. Yazar kendileriyle birlikte yaşadıkları dönemin kişileri ve olaylarını da anlatırlar yazarlar kitapları, yapıtlarında. Her yazarın aslında kendini anlattığı biçimdeki, biçimindeki yaygın anlayış bize romantizmden kalan çocukça bir düşüncedir. Hayda. Çocukça bir düşüncedir. Ortadaki düşünceyi bir eleştirdi. Bakalım. Hatta yazarın kendisi bile söylese doğru değildir bu. Yazarlar daha çok kendi hareket alanlarını genişletmek, okurların dikkatini kendi bakış açılarına çekmek için kullanır bu söylemi. Hiçbir dönemde hiçbir yazarın yapıtını yalnızca kendisiyle doldurduğu görülmemiştir. Hocam gördün mü? Ortadaki düşünceyi bir, bir güzel eleştirdi mi? Bir güzel yerdi mi? Sonra kendi düşüncesini galip çıkardı mı? Hoppa! Ne oldu bunun cevabı arkadaşlar? Tartışma oldu. Ortadaki düşünceyi eleştirecek, çürütecek, sonra kendi düşüncesini galip getirecek. Biz buna tartışma diyeceğiz. Bakalım parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmamıştır? Soru köküne dikkat arkadaşlar. Olumsuzluk var. Olumsuz soru kökü. Bakalım. Fransızların ünlü yapısı Eyfel Kulesi, halk ihtilalinin yarattığı sanayi devrimini anlatmak amacıyla açılan anıt yarışmasında yedi yüz yapıt arasından seçilir. Hocam burada bir karşılaştırdım galiba. Doğru mu? Güzel.
Ee, aerodinamiğin babası, aerodinamiğin, aerodinamik gençler. Dinamiğin babası sayılan ünlü fizikçi Gustav Eiffel'in kendi adıyla anılacak kulesinin yapımı tepkilerle karşılanır. En, tep- en sert tepkiyi gösteren Maupassant, Fransız devrimini anlatan yedi yüz, bin yedi yüz seksen dokuz basamaklı kulenin birinci katındaki kafeteryasında görünmeye başlar bir süre sonra. Kendisine beğenmediği kulede ne iş olduğunu soranlara verdiği yanıt en az Eyfel Kulesi kadar ünlüdür. Paris'e, Paris'te bu lanet yapının gözükmediği tek yer burası der arkadaşlar. Bakın burada ne yapar? E, Maupassant kendisini bir açıklar. Ne yapıyorsunuz burada? Maupassant açıkladı. Açıklama. Doğru mu? Alıntı yapma Maupassant'ın kendi sözü. Bakın Paris'te bir lanet ya, bu lanet yapının gözükmediği tek yer burası. Eyvallah. Sayısal verilerden yararlanma yedi yüz yapıt arasında bin yedi yüz seksen dokuz basamaklı. Doğru mu gençler? Burada tartışma nerede var? Tartışma var mı? Ortadaki düşünceyi eleştirmek, onu çürütmek, kendi tezini ortaya çıkarmak var mı hocam? Yok. Ne oldu? Cevabımız Adana oldu. Hangisinde betimlemeye başvurulmamıştır? Bakalım gözümüzde bir şeyler canlanmayacak. Yapalım abi. Sabah erken saatlerinde kendimleyim sahilde. Deniz, deniz bir peri gibi sessiz, ışıltılı, büyülü. Doğru mu hocam? Bak ne oldu? Adana gitti. Büyük avlu kapısının uzun zamandır açılmadığı gıcırtısından belliydi. Bahçedeki yaşlı ağaçlar denize doğru uzatmışlardı kollarını. Terk eden sevgiliye uzatır gibi. Hocam ne oldu? Büyük avlu kapısının açılmadığı gıcırtısından belli. Bak gıcırtı geldi kulağıma. Yaşlı ağaçlar denize doğru kollarını uzatmışlar. Hepsi gözümün önünde canlandı mı hocam? Canlandı. Cevabımız Bursa'da değil. Bakalım. Ülkemizde edebiyat çevreleri, edebiyat dergileri, edebiyatla uğraşan nice sanatçı vardır ama edebiyat yoktur arkadaşlar. Yani bu bir eleştiri cümlesi. Betimleme ben burada göremedim. Cevabımız Adana olacaktır. O büyük yangından sonra o da e, o da hala yanık kokuyordu. Burnumuzu kapatarak yangın sonrası manzaraya dehşetle bakıyorduk. Ne oldu arkadaşlar? O yanık kokusu bak şu an burnuma geldi benim mesela. Dehşetle bakmaları vesaire. Alt kat zindan gibi karanlıktı. Yaşlı kadın kolumdan tutarak beni dar bir taşlıktan geçirip ahşap, ahşap merdivenlerin başına kadar getirdi. Ne oldu arkadaşlar? Alt kat zindan, zindan gibi karanlık olması, işte ahşap merdivenler, doğru mu? Cevabımız Ceyhan olacaktır. Şimdi geldik paragraftaki bakış açılarına gençler. Bakış açıları üç bölümde. E, bu bakış açılarını çok defa e, anlattık. Kahraman bakış açısı, bakış açısı, gözlemleyici arkadaşlar, gözlemci bakış açısı ve ilahi bakış açısı. Kahraman bakış açısında ben ve biz vardı. Doğru mu?
Doğru mu? Ben ve biz kişileri olayların içerisindeydi. Gözlemci bakış açısında üçüncü kişili anlatımda ne diyorduk? Kameraman bakış açısı. Kamera olanları çeker. Olaylara müdahale eder mi? Hayır. İşte bu gözlemci bakış açısı. O ve onlar kişisi var. İlahi bakış açısında nedir? Ee, kahramanın içinden geçenleri, geçmişini, geleceğini, her şeyini bilen bir bakış açısı. Bu da ilahi, tanrısal, hakim bakış açısı olarak karşımıza çıkıyor. Hani e, bizim geçmişimizi, geleceğimizi kim bilir? Tanrı bilir ya, tanrısal bakış açısı, hakim, ilahi bakış açısı. Haydi gelin bunlarla ilgili de sorumuz var, çözelim. Bu parçayla ilgili hangisi söylenebilir demiş. Bakalım. Neredeyse ormanı sevecektiniz, e, sevecektiniz bile demek. Ne ala, sizden beklenmeyecek bir kibarlık dedi bir ses. Dönün de yüzlerinize bakayım. Her ikinizde nahoş bulacağım gibi bir his içerisindeyim ama aceleci olmayayım. Dönün. Omuzlarına kocaman yumru yumru ağaç kabuğu, kabuğu kaplı bir el kondu. Kibarca fakat direnmeden döndürdüler. Sonra iki kocaman kol onları havaya kaldırdı. Kendilerini on dört, on dört ayak yükselt, yüksekliğinde hiç endişesi olmayan uzun kafalı insan yüzüne benzeyen ama ağaç gibi de görünen bir şeye bakarken buldular. Bakalım neymiş? Kahraman bakış açısı arkadaşlar. Burada kahraman bakış açısı değil, buldular onlar arkadaşlar. Onlar, o kişisi var. Doğru mu? Bu kahraman değil. Gerçekler abartılarak mecazlarla süslenerek verilmiştir. Yani burada abartı, mecazlarla süslenme yok, göremedim. Fantastik anlatımı özgü nitelikler taşımaktadır. Yani işte arkadaşlar zaten fantastik anlatım ne diyor? İşte e, kendilerini on dört ayak yüksekliğinde hiç endişesi olmayan uzun kafalı insan yüzüne benzeyen ama ağaç gibi de görünen bir şeye işte fantastik anlatım. Doğru mu? Haydi bakalım. Cevabımız Ceyhan olacak. Hangisi söylenemez demiş. Arkadaşlar bu tip olumsuz soru kalıplarında önce şıklara bakalım, sonra e, metne bakalım. Şıklardan en az bir iki şık aklımızda kalır. Metni okurken eleriz arkadaşlar. Düşsel yani fantastik ögeler içermektedir. Bakalım. İlahi bakış açısıyla yazılmıştır. Birden fazla olaydan faydalanılmıştır. Edebi bir metinden alınmıştır. Öyküleyici anlatım benimsenmiştir. Bakalım. Atlar gitmişti. Kazıklarını sökerek yok olmuşlardı. Bir süre üç yol arkadaşı kötü şanslarının bu yeni darbesiyle e, tedirgin olarak kıpırdamadan sessizce durdu. Bu sınırsız ve tehlikeli topraklarda dostlarıyla aralarında fersahlar vardı. Onlar öylece dururken gecenin içinden uzaklardan kişneyen atların sesini duyar gibi oldular. Sonra rüzgarın soğuk hışırtısı dışında her şey yeniden sessizleşti. Hocam şimdi bak, ilahi bakış açısı. Ne diyor? Kıpırdamadan sessizce durdu. Pardon.
Ee, heh. Kötü şanslarının bu yeni darbesiyle tedirgin olarak kıpırdamadan sessizce durdu. Gençler bunu sen bilemezsin. Yani tedirginliği ilahi bakış açısı. Doğru mu? Birden fazla olaydan faydalanılmıştır. Ne diyor burada? İşte e, atların yok olması, e, sonra rüzgarın hışırtısı vesaire gitti. Edebi bir metinden alınmıştır. Zaten arkadaşlar nedir? İmgeler kullanılmış. E, her şey yeniden sessizleşti. E, fersahlar. Bunlar neyi gösterir bize gençler? Edebi bir metin özelliği gösterir. Öyküleyici anlatım benimsenmiştir. Zaten edebi bir metin nedir? Öyküleyici anlatımla yazılır. Eyvallah. Fantastik ögeler ben burada bu kez görmedim. Hani hayal unsuru ögeler, anladın mı? Günlük hayat atlar günlük hayatta var olan bildiğimiz şeyler. Hani ekstra özellikler katmamışlar. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. Evet gençler, dördüncü günümüzde bu şekilde sonlandırıyoruz. İnşallah güzel bir e, video olmuştur. Gençler buradan en az en az dört sorunuz var bu e, videonun tamamından. Hemen ne yapıyoruz? Tekrarımızı yapıyoruz. Gerekirse soruların üzerinden bir kez daha bir kez daha geçiyoruz. Sonra ardından anında anlatım teknikleri soruları çözüyoruz. Anlaştık mı gençler? Haydi bakalım. Kaç soru çözelim? otuz iyi mi? otuzda anlaştık. Haydi bakalım, iyi günler.